Bir rahatlama başladı gibi oldu. Fakat Suriye'nin başına geçen kişinin Türkiye'de de hani bugün işte terör listesinde olan bir örgütün hani mensubu olması, onun yöneticisi olması bu kez bambaşka bir denklem oluşturdu. Yani bir yandan işte özellikle iktidar cenahından Suriye'deki meselelere ya işte Suriye'de bir dönüşüm var gibi bakılsa da Suriye'de kriz aslında yeni başlıyor gibiydi. Bunu görme, bu, yani bu görünmedi. Tabii Türkiye'den bizim hani işte muhalif gazeteciler, özellikle kadın gazeteciler de gittiler Şara'nın hükümete gelmesinden sonra. Gezdiler. Orada işte Suriye'de yeni bir yönetimin oluşacağı, hatta laik bir yönetimin oluşacağı, işte herkesin özgürce bir şekilde Suriye'de bundan sonra varlığını sürdüreceği söylendi. Yani orada Esad'ın da hani diğer grupların da zulmü büyüktü. Herkes bunu biliyor zaten. Yıllardır da konuşuluyordu. Fakat Şara'nın gelmesiyle birlikte bu kez başka gruplar rahatsız olmaya başladı. Kısmi çatışmalar oldu. Özellikle Alevilerin olduğu bölgelerde çatışmalar oldu ve yani deyim yerindeyse işte HTŞ orada bir büyük bir yerinden etme başlattı aslında. İnsanlar öldürüldü falan. Geçtiğimiz günlerde de bu kriz patlak verdi. Bu kriz Durzilerle ilgili bir krizdi.
Hı hı.
Bu kriz başlamadan önce Amerika Birleşik Devletleri'nden, yani onun bir temsilcisinin yaptığı bir açıklama vardı. İşte Suriye'de birkaç gün içinde yeni olaylar olabilir diye. İnsanlar da merak etti ya yeniden Şara devrilecek ve bu kez başka biri mi gelecek diye. Fakat bunu der demez birkaç gün içinde Suriye'de birkaç bölgede İsrail'in de desteklediği Dürzilerle HTŞ güçleri arasında kısmi çatışmalar başladı. Burada HTŞ müdahale edemedi. Çünkü HTŞ iktidara geldiğinden bugüne kadar sürekli İsrail tarafından büyük bir saldırıya uğruyor. Hemen hemen askeri altyapılar dahil olmak üzere her taraf bombalandı, yok edildi. Yine Şam'ın yakınlarına kadar İsrail geldi, bir şekilde yerleşti. Yıllardır işte giremedi, Golan Tepelerine girdi. Hani orada çok büyük bir alanda hakimiyet sürmeye başladı İsrail. Şimdi denklem giderek değişti Engin. Durzilerin girmesiyle birlikte İsrail bu kez kritik noktaları, yani Genelkurmay gibi daha büyük askeri stratejik bölgeleri vurmaya başladı. Ve Suveyda denilen bölgede çıkan çatışmalarda şimdi yüzlerce ölünün olduğu ve yaralıların olduğu söylendi. Suriye'deki bu Durzilerle çıkan çatışma sonrası krizin yeniden patlak verdi ve Suriye'de YPG'nin kontrol ettiği bu diğer taraflar, Bunların da savaşa gireceği ve Suriye'de yine uzun soluklu bir iç çatışmanın çıkacağı söylendi. Fakat böyle olmadı. Çünkü bu arada kritik bir şey oldu bu savaşın seyrini değiştiren. Suriye'de Arap aşiretler devreye sokuldu.
Evet. O konuyu zaten, o konuya gelmek istiyorum Fırat. O konu daha önemli.
Şimdi bu çok tabii tehlikeliydi. Yani Arap aşiretlerin girmesiyle beraber, çünkü Arap aşiretlerin oraya girmesiyle beraber, yani sadece bu Dürzilerin olduğu, işte sadece Suveyda'daki çatışma değil, diğer bölgelere de bu çatışma ilerleyebilirdi. Yani SDG'nin kontrol ettiği bu alanlar, Amerika destekli bu kontrol ettiği bölgelere de bu savaş yayılabilirdi. Bu tehlike vardı orada Suriye'de. Ama hem İsrail'in savaş içine dahil olması, hem özellikle ABD temsilcisinin, yani aslında bizzat Trump'ın kendi adamının Tom Barrack'ın orada olmasıyla beraber bir şekilde bu çıkarılan kriz durduruldu. Suveyda'da bir şekilde bir anlaşma yapıldı ve orası bitirildi. Bunun adına özel bir alan da verilmiş diyebilirsin ya da Dürzilerle geçici bir barış da diyebilirsin, ateşkes de diyebilirsin. Ama bir şekilde o kriz orada durduruldu. Fakat bu kriz sanki Suriye'de yeniden oluşturulacak denklemde ya bir gözdağıydı ya bir yeni bir oyunun başlangıcı gibiydi. Çünkü Suveyda'daki bu çatışmanın ardından Arap aşiretlere ait olduğu söylenen bir bildiri yayınlandı. Bu bildiri de şöyleydi. Yani bildiriye göre özellikle YPG'nin kontrol ettiği bazı bölgelerde, yani mesela Haseke'de, Deir Zor'da, yine Rakka'da Arap yoğunluğunun, Arap nüfusunun yoğun olduğu yerlerde SDG'ye karşı işte baş kaldırma, orada savaşılacağına ilişkin bir bildiri olduğu söylendi.
Meşru muydu bu bildiri?
İşte bu bildiri çelişkili. Yani HTŞ tarafında bakıldığında oradaki kaynaklara, televizyonda kendi televizyon ve ajansları biraz taradığımda o bildirinin işte gerçek olduğunu ve özellikle Arap aşiretlerin orada rahatsız olduğu ve Arap aşiretlerin oradaki Araplarla birlikte hareket edip YPG'yi oradan çıkarıp kendi bölgelerini hani daha dar bir alana çekmek çalışmaktı. Yani amaç oydu. Öyle deniyordu. Fakat birkaç gün sonra yeni bir bildiri yayınlandığı söylendi. Bu kez bu kaynakta YPG tarafında, yani işte SDG tarafında. Bunlar da bu bildirinin işte doğru olmadığı, Bu bildirinin işte bir HTŞ tarafından bilerek servis edildiğini falan söylediler. Fakat hani bunun ne kadar doğru ne kadar yanlış olduğunu kaynaklar o kadar dar olduğu için göremiyoruz. İki taraf da durumu manipüle ediyor çünkü şu anda. Fakat şeyi biliyoruz, yani özellikle El Şara ile Mazlum <clears throat> Kobani arasında bir anlaşma oldu. Yani Mart ayı, birkaç ay önce bir anlaşma oldu ve bu anlaşma maddelerine hiçbir şekilde uyulmadı. Yani iki taraf da uymadı. Yani o anlaşmadan sonra birkaç ay önceki anlaşmada hatırlarsan özellikle Türkiye ilgilendiren taraftı. Çünkü Türkiye'de başlatılan yeni terörsüz Türkiye süreciyle beraber YPG'nin de silah bırakması gerektiği, PKK gibi kendini feshedeceği bu tartışılıyordu. Eğer bu anlaşmaya uyulursa YPG Suriye ordusuna entegre edilecekti ve bir şekilde oradaki yapı yok edilecekti. <clears throat> Süreçte böyle en azından kriz çözülecekti. Ama amaçlanan tamamen buydu. Fakat hiçbir şekilde bu <clears throat> süreç tamamlanmadı. Bu Dürzilerle Suveyda'daki kriz ve Arap aşiretlerinin yayınladığı söylenen bildiriyle beraber iyice bir ayyuka çıktı. En son Paris'te HTŞ'nin ve SDG'den oluşan grupların toplanacağı söylendi. Bu toplantı da olmadı Engin. Yani en azından HTŞ kaynaklarından okuduğum bilgi ya da Suriye kaynaklarından okuduğum bilgiye göre HTŞ'nin özellikle bu Suveyda'daki çatışmalarla birlikte bu toplantıyı kendi istekleriyle ertelediği söyleniyordu. Fransa'da yapılacaktı. Paris'te Fransa katılacaktı bu görüşmelere. Bundan HTŞ'nin bunu iptal etme nedeni de şu gösterildi. Özellikle Tom Barrack'ın, yani Trump'ın kendi adamının, yani Amerika'nın kendi adamının, Suriye temsilcisinin de YPG'ye bir kart gösterdiği ve acilen Suriye ordusuna entegre olması gerektiğini ve o çözüme gidilmesi gerektiğine ilişkin bir ne diyeyim hani işte tehditvari, yani ilk kez bunları böyle karşı karşıya getiren bir Evet, res çekme işte bir tartışma oldu.
res çekti yani.
O HTŞ de buradan güç alsa gerek ki böyle bir tartışmanın içine girip Paris'teki süreci uzattılar. Toplantı büyük ihtimal önümüzdeki günlerde yapılacak. Hani kesin gözüyle bakılıyor. Fakat burada şöyle bir şey de var Engin.
Fransa, o zaman o toplantıdan sonra yol haritası az çok belli olur artık.
Hemen hemen çözülecek gibi ama şimdi yeni bir bilgi bu.
HTŞ'nin ve SDG'nin yapacağı görüşme Fransa'da, Paris'te olacaktı. Fakat şimdi bu denkleme İngiltere'nin de girdiği söyleniyor. Yani İngiltere'nin de bu toplantıya, İngiltere girerse bu kez iş bambaşka bir yere doğru gidebilir.
Neden Fırat? Niye böyle düşünüyorsun?
Ya çünkü şöyle, İngiltere özellikle Suriye politikasında çok ilginç bir yerde duruyor. Yani bu Suriye'nin karışmasındaki bu arada hiç ön tarafta durmuyor ama hep arka tarafta gizli bir yer olarak sürekli İngiltere var. Yani İngiltere sorunun çözümüne değil de krizin derinleştirilmesinde bir rol oynayabilir. Yani sorunu çözmek yerine krizi derinleştirebilir. Fakat Habertürk Tom Barrack'la görüşmüş. Bugün röportajı var. Yine Mazlum Abdi'nin de bir açıklaması var. Bu arada Mazlum SDG'li yetkililer HTŞ kaynaklarına konuşmaya başladılar. Bu da ilginç. Yani en azından ne diyeyim yani işte böyle devlet kaynaklarına konuşmaya başladılar. Artık oraya bilgi veriyorlar ve oradan servis ettiriyorlar. Anlaşılan şimdi Tom Barrack entegre olacağını söylüyor. Yani bu süreç olacak, kesinlikle olacak diyor. Mazlum Abdi için bu süreci çok iyi yönetiyor diyor. Mazlum Abdi övüyor. İlham Ahmet diyen biri var. Şimdi o kişi o da SDG yönetiminden birisi. Fakat bu biraz örgüte benziyor. Yani PKK'nın yapısına benziyor. Çünkü Mazlum Abdi biraz daha hani Tom Barrack'a göre yapıcı konuşsa da SDG içindeki diğer gruplar yıkıcı bir şekilde hani işte biz silah bırakmayacağız, bu süreç devam edecek falan gibi konuşuyorlar. O yüzden de Amerika Birleşik Devletleri bu süreci daha ılımlı bir şekilde hani işte Türkiye'nin de istediği bir şekilde götürmek istiyorlar ve YPG'yi, SDG'yi orada Suriye ordusuna entegre edip elindeki bütün o sınır kapılarını da yönetime devredip Suriye yönetimine devretmek istiyorlar. Mazlum Abdi'nin de açıklaması o da olumlu. O da entegre olacağını söylüyor. Suriye'ye entegre olacağını söylüyor. Yine sadece entegre olmasından değil, yani şu onun içinde böyle şöyle bir şart koşuyor Engin. Eğer entegre olursak bunu anayasayla yaparız diyorlar. Yani işte yeni anayasayla yaparız diyorlar. Fakat geçen şunu söyleyebilirim. Yani hem iki yorum söyleyeceğim sana. Biri Fatih Altaylı'nın yorumu. Geçen sana da söyledim ya, mutlaka bir kendisiyle görüştü Hikmet Çetin'le. Hikmet Çetin dış politikayı bilen bir isim. Fatih Altaylı'yla görüşmüş. Şimdi Fatih Altaylı 2-3 günlük yayınlarında sürekli Suriye'nin önemine dikkat çekti. Yani Suriye'de Mazlum Kobani'nin Mazlum Abdi'nin Suriye'nin başına gelebileceğini, Şam'ı yönetebileceğini söyledi. Çünkü bazı grupların böyle istekleri olduğunu dile getirdi. Orada en örgütlü gücün ve silahlı gücün YPG olduğunu söyledi. Çünkü YPG'nin, özellikle SDG'nin Amerika Birleşik Devletleri tarafından desteklendiğini biliyoruz. Fakat HTŞ'nin bütün sağındaki solundaki mühimmat depolarını bile İsrail yok etti. Yani askeri olarak kıpırdayabilecek bir durumda bile değil.
Öyle bir güç kalmadı.
Bir başka yorum daha söyleyebilirim. Yani bulabilirsem direkt sana ben hemen okumak isterim Engin. Mehmet Metiner'in bir yorumu var. Metiner de, hani Metiner biliyorsun diğer çözüm sürecinde de sık sık böyle ilginç çıkışlar yapan biriydi.
Evet.
Sadece burada değil, hani diğer çözüm sürecinde de hani Öcalan'la ilgili, yine bu çözüm sürecinde de yine Öcalan'la ilgili bir sürü şey söylüyor. Bulabilirsem bir Suriye ile ilgili bir şey hemen sana aktaracağım. Umarım bulurum. Bir saniye.
Yani bu Orta Doğu'daki, Suriye'deki karışıklık, entrikalar çok benziyoruz Fırat ya. Yani
Tabii ya, mesela Mehmet Metiner 29 Temmuz, yani 2 gün öncesine ait bir röportajı, Mazlum Abdi'nin bir röportajını paylaşmış mesela. Yani orada işte hepimiz Suriye'nin birliği konusunda hemfikiriz. Adem merkeziyetçilik ülkenin bölünmesi anlamına gelmiyor. Paris toplantısına katılacağım demiş Mazlum Abdi. Kürt bölgende Kürtçenin Arapça ile birlikte resmi dil olması talebimiz var. Bizim sloganımız tek ordu, tek hükümet, tek devlet falan filan diyor. Yine Arabistan
zemin hazırlanıyor yani. Suriye'de zemin hazırlanıyor.
Ya ilginç, evet, yani o şeyi okursam hani bulabilirsem sana onu okuyacaktım. Yani şöyle, hani yanlış da olabilir çünkü hani ola ki yanılırım falan. Mesela şey diyor, yani dün Türkiye'yi Irak'ın kuzeyine Barzani yönetiminin üstüne sürmek isteyen eski Türkiye artıkları bugün Türkiye'yi Suriye'nin kuzeyine sürmek istiyorlar. PKK, SDG bahane istiyorlar ki barış süreci sonlansın. İstiyorlar ki Türk-Kürt ittifakı kurulmasın. İstiyorlar ki Türkiye yüzyılı gerçekleşmesin. Dün amaçlarına ulaşamadılar diyor. Bugün de ulaşamazlar diyor. Bugün Irak'ın kuzeyindeki Kürtler Türkiye'nin can dostu, sadık kardeşi ve sadık müttefiği diyor. Ve göreceksiniz diyor. Bak, süreç başarıyla tamamlandığında Suriye'nin Kürtleri bir bütün olarak Türkiye'nin can dostu, sadık kardeşi ve müttefiği olacak diyor. Yarını görmeyenlerin aklının Türkiye'ye kaybettirmesine asla izin vermeyeceğiz diyor. Dem Öcalan'ın partisi ise onun çizdiği çerçeveye sadık kalsın diyor. Yani çok ilginç şeyler söylüyorlar. Yani bir şekilde hani yıllardır bu Suriye ile ilgili yapılan tartışma var ya.
Evet.
Yani bu tartışmada Türkiye'nin Oradaki Suriye'deki varlığı özellikle iktidarın kabul, yani şimdilik kabul ettiğini söyleyebiliriz. Yani oradaki hani ne olur bilmiyorum. Bak ne olur bilmiyorum ama ben hani şu süreçte şunu gördüm Engin. YPG'nin ismi ağza alınmıyordu. Oradaki yapılar hiçbir şekilde ağza alınmıyordu. Yani hep sürekli bir Suriye operasyonu yapılacak deniyordu. Fakat bir şekilde artık haberlerde ve özellikle iktidar kaynaklarında biz Mazlum Abdi'nin yani SDG'nin komutanının ismini görüyoruz.
Sıkça duymaya başladık, değil mi?
Evet, yani
bir şekilde dile getiriyorlar.
İlginç bir dönemeç bu. Yani Türkiye'de hani işte komisyonla işte başka bir şeyle sürekli böyle oyalanıp ilgileniyor gibi duruyoruz. Ama öbür tarafta hani Suriye'de bambaşka bir denklem var diyebilirim.
Ya Fırat, böyle bir el var sanki. Hani o el bir şeyi hızlandırmak istediğinde hızlandırıyor, bir şeyi durdurmak istediğinde durduruyor. Şimdi silah bırakma süreci hatırlıyorsun, yayın yaptık. Hatta konumuz neydi? Neden bu kadar yavaş ilerliyor? Konuklarımıza da soruyorduk. Sonra Bahçeli bir açıklama yaptı. 2 gün sonra süreç başladı. Silahlar yakıldı. Bu sefer farkındaysan yani bir hafta 10 gündür işte komisyon, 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 komisyon. Yani baktığın zaman bütün partiler komisyonu istiyor ama baktığın zaman bütün partiler komisyona karşı. Aslında <laughs> Suriye'ye benziyoruz her yönden.
Yani burada hani bu tartışılması gereken şey şu. Yani işte komisyon kurulsun mu kurulmasın mı, bu tartışmaların çok ötesinde bir durum var artık Engin. Yani çok ötesinde bir durum var. Yani burada Türkiye'de hani Türkiye'nin mesela özellikle muhalefetin hatta demin ne bileyim işte iktidarın hani yol haritası çok önemli. Hepsi artık şeyi biliyor. Çünkü 50+1 sisteminde Kılıçdaroğlu'nun son aday olduğu denklemde şunu gördük. Şimdi 50+1'de HDP'nin yani DEM'in oyu ve milliyetçilerin oyu çok keskindi bu arada. Hani milliyetçilerin oyunu alamadığı için Kılıçdaroğlu kazanamadı. Şimdi DEM'in oyunu alamayacak bir muhalefet kazanamayacak. DEM'in oyunu alamayacak bir iktidar da kazanamayacak. O yüzden çok keskin bir durum var ortada. Bir de çok sert bir süreç yürüyor. Yani bu bir şey dediğin zaman çözüm sürecine karşısın diyorlar. Yani hiçbir şey, kimse hiçbir şey söyleyemiyor. Sen bu süreci baltalamaya çalışıyorsun diyorlar. Başka bir şey söylediğinde bambaşka bir yere koyuyorlar. O yüzden hani süreçle ilgili de kimse bir şey söyleyemiyor. Ya çünkü insanlar hani şunu biliyor, işte 2015 yani bugüne gelinecekse 2015'teki o masa neden yıkıldı? Hani neden darmaduman edildi? Mesela mecliste konuşulacaksa hani bu komisyonda bütün partiler neden ikna edilemedi? Yani niye ikna edilemedi bütün partiler? Çünkü şunu biliyorlar, 2023 seçimlerinde özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olduğu dönemde bütün mahallelerde, sokaklarda, televizyonlarda hani bugünkü süreci muhalefetin yapacağını, hani şu an yürünen süreci muhalefetin yapacağını, işte şu an serbest kalması gereken insanları muhalefetin serbest bırakacağını tartıştılar. Yani o yüzden böyle bir güvensizlik var. Bakalım hani önümüzdeki günler ne?
Bu istikrarsızlıktan kaynaklanıyor işte. Yani hükümetin daha önce de dediğin gibi bu tarz konulara girdiği ama bir neticeye ulaşamaması istikrarsızlığa sebep oluyor. Ya Fırat, halkın kendi arasında konuştuğu, çünkü seninle sokaktayız, pazara oraya buraya gidiyoruz. Yani aslında çok net, çok basit. Ya diyorlar ki, ben de aynı şeyi savunuyorum bu arada. Ya tamam, barış olsun, kardeşlik olsun, kimse ölmesin, işte anneler üzülmesin, şehitler olmasın vesaire. Bunlar konuşuluyor ama şunu diyorlar ya arkadaş, bak sen demin ne güzel dedin. Ya bundan daha bir sene önce masanın altında 7. ortak var diyorlardı. Vay efendim, Kılıçdaroğlu seçilince Demirtaş'ı çıkartacak, Öcalan'ı meclise getirecek deniliyordu. Bu söylemleri hadi bir kenara koy, al. Şimdi şunu soruyorlar. Ya arkadaş sen madem